Nasıl giriş yapıyorduk buraya? Merhaba arkadaşlar falan mı? Değil. Neyse tamam, hop giriş yaptık gibi düşünelim. Evet, yeniden yine yeni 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 <laughs> yeniden ama konuşamıyorum. Şimdi ağlayacağım. Neyse. Yeniden YouTube'a geri dönmeye karar verdim. Bu aralar hep aklımdaydı zaten bu. Çünkü YouTube'a işte video çektiğim dönemlerde gerçekten çok keyif alıyormuşum bundan. Bunu fark ettim ve bıraktıktan sonra bir anda böyle motivasyonumu asla toplayamadım. Aylardır sürekli deniyordum ama olmuyordu. Bu sefer kesin karar verdim. Kesin kararlıyım. Haftada bir video kesin bu kanalda izleyeceksiniz. Söz veriyorum. Ve tabii ki yeniden e, bir soru cevap videosuyla geri dönmenin <laughs> mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü bu dönemde hayatımda değişen şeyler, kendimde değişen şeyler çok fazla şey oldu. O yüzden size böyle bir soru kutucuğu Instagram'da açmıştım. Instagram'dan beni takip edenlerin benim hakkımda merak ettiklerini, işte nelerin değiştiğini böyle küçük böyle bir sohbet edelim tarzında bir video olmasını istedim bu haftaki videomuzun. Artık bundan sonra da neler çekerim, ne yaparım, siz neler istersiniz falan onları konuşuruz. Çok uzatmak istemiyorum. Bütün sorularınızı yazdım. Çünkü çok uzatınca da olmuyor yani bıdı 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 konuşunca olmuyor. Böyle bir yarım saatlik bir video falan olmasını istemiyorum. on beş dakika hepsini toplayacağım, hiç merak etmeyin. Hemen şöyle bir gözlüğümüzü takıp sorularınıza bakalım efendim. Önce yaş, boy, burç falan böyle klasik sorularınız var. Hemen hepsini tek tek kendimi en baştan anlatayım. Adım Sude. Ee, yirmi iki yaşındayım. Aslında daha yirmi bir buçuk ama yirmi iki diyorum bu aralar. Aralık doğumlu olmanın vermiş olduğu e, küçük factler. Boyum bir yetmiş üç sanırım. bir yetmiş üç boyum. En son tar- tartıldığımda, wow, tartıldığımda değil ölçüldüğümde bir yetmiş üçtüm. Ee, keşke daha kısa ve minnoş, minnok bir insan olsaydım ama böylesi de hoş. Burcum tabii ki yay burcuyum arkadaşlar. Artık bunu bilmeyen birinizin bile kalmasını istemiyorum. Klasik bir yay burcuyum ben ve bunu her yerde alenen böyle yay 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 diye de söylüyorum. Çünkü yükselenim de yay ve sonuna kadar yaylığımı yaşadığıma inanıyorum. Canlı yayın gelir mi? Ee, evet, bir dönem çok fazla canlı yayın açıyordum ama artık açmıyorum. Artık video da çekmiyordum zaten ama madem ki buralara geri döndük, canlı yayında açarız istediğiniz zaman, konuklu konuksuz sohbet edebileceğimiz, neden olmasın. Hangi bölüm, hangi üniversitedesin? Ee, Marmara Üniversitesi'nde işletme okuyorum ve artık dördüncü sınıfım, yaklaşık bir dört ay sonra mezun olacağım. Üniversitede bitiyor. Bu yolculuğa ilk başladığımda üniversiteye yeni geçmiştim.
Ve şu an mezun oluyorum. Çok garip duygular aslında bunlar. Yani bu duyguları gerçekten tarif edemiyorum. Bir de böyle iki senemiz pandemiye falan gitti. Birazcık en güzel yıllarımızı aslında pandemide geçirdik gibi oldu üniversitenin ama son sınıfı da böyle dolu dolu yaşamak istiyoruz aslında. Belki bir yüksek lisans falan hani okulu doyasıya yaşayabilmek adına yaparım. Ama bakalım. Dört ay sonra mezunum. Kombin videosu gelecek mi? Arkadaşlar bu gerçekten bu aralar en çok yapmak istediğim şey. Çünkü ister istemez her gün dışarıya çıkarken kombin yapıyoruz hepimiz yani. Size de bunları paylaşmak çok istiyorum. Onun haricinde giydiğin şeyleri linkini daha çok verir misin diye de bir talepte bulunmuşsunuz. Yani aslında deniyorum. E, giydikçe ve yeni aldığım şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ama e, genelde benim dolabım çok karman çorman ve genelde hep eski şeyleri değerlendirmeyi sevdiğim için annemin dolabından olsun, işte oradan buradan aldığım eski sezon şeyler olsun falan filan, onları daha çok giydiğim için linklerini bazen paylaşamıyorum ama bunu deneyeceğim. Yani daha çok yeni şeyler alıp daha çok onları giyip onları sizle paylaşmaya çalışacağım. Ya da işte muadillerini koyarım falan, bakarız bunlara. Linklerimle link görmek istiyorsanız tabii ki neden olmasın, sizle de bunları paylaşırım. Her gün de kombin videosu çekeceğim. Bu da bir çözüm olarak burada dursun. Bir söz daha bıraktık buraya, bakalım. Bundan bir ay sonra, iki ay sonra bunları ne kadar uygulayabilmişiz diye bakarız. Mezun olduktan sonra sosyal medyaya devam mı edeceksin? Yani sosyal medya ister istemez artık hayatımın bir parçası oldu. Ben bu daha çok pandemide büyüdüğünü düşünüyorum. Bu sosyal medyadaki, yani influencerlık adı verilebilecek şeyin benim açımdan. O yüzden de sosyal medya artık hep hayatımın bir parçası ve hep devam edeceğim. Ama tabii ki e, onun haricinde yaptığım başka işler de var. İşletmeyle ilgili mi yaparım yoksa bu medya işleriyle ilgili bir şeyler mi yaparım? Bunları daha bilmiyorum. Bunları bu birkaç ay önümdeki aslında gösterecek. Bodrum'da mı yaşıyorsun yoksa İstanbul'da mı? Bu, bu soru çok geliyor bana. Genelde bazen artık arkadaşlarım bile İstanbul'da olduğum zamanlarda bile Bodrum'da, Bodrum'da olduğunu zannediyorduk falan bile diyenler oluyor. Pandemide ailem Bodrum'a yerleşti. Ben de zaten yaklaşık bir iki yıl falan Bodrum'da kaldım uzun süreli olarak onlarla. Yeniden okul başladığında, Eylül'de açıldığında İstanbul'a geri döndüm. Bir ev arkadaşım var. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Yasemin Bodrum'dan da arkadaşımdı. Aynı sitedeydik. Onunla birlikte İstanbul'da yaşıyorum artık. Ee, hatta kedin çok tatlı, kaç yaşında diye de sormuşsunuz. Kedi benim değil. <laughs> Hamur'un teyzesiyim ben. <laughs> Hamur Yasemin'in kedisi. Hatta benim aslında kediye alerjim olmasına rağmen Hamur'la elektriğimiz alerji konusunda tutuyor. Bazen asabileşse de kendisi arada bir sevdiriyor falan, böyle tatlı bir ilişkimiz var ama kedi benim değil.
Belindeki dövme demişsiniz. Sıkılmayacak mısın? Başka dövmen var mı? Belimdeki dövmeyi çok severek yaptırdım bu yaz. Ee, bu şuramda sürekli gözüken yazıdan bahsettiğinizi düşünüyorum. Çünkü öbür tarafta da belimde de dövme var. O ya hayat mottosu olarak düşündüğüm bir cümle. İspanyolca en sevdiğim dil olduğu için hatta İspanyolca yazdırdım. Yarın her şey için çok geç olabilir yazıyor İspanyolca. Ve gerçekten buna uygun yaşamaya çalıştığım için de birazcık çok seviyorum. Yani ve asla sıkılacağımı da düşünmüyorum. Hatta tam aksine hani sürekli görünmesiyse sıkılır mısın dediğiniz şey. Sürekli crop şeyler giydiğim için görünmesini istiyordum artık bir dövmemin ve o yüzden oraya yaptırdım. Çünkü ilk yaptırdığım dövme tam şuramda kalıyor ve yani bikini giymem haricinde veya çok çok kısa bir şey giymediğim sürece gözükmüyor. Orada da takım yıldızı dövmem var yay burcunun. Şuramda on iki yazıyor. Bunu da erkek kardeşim yaptı. O da dövmecilik yapıyor çünkü İzmir'de. Bir de şurada şöyle bir gülüyor mu, ağlıyor mu, mood dövmem var. Ama daha bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü yaptıracağım inşallah. Temennim bu yönde. Çünkü dövme gerçekten çok seviyorum. Ama hepsinde de bir anlam arıyorum. O yüzden böyle birazcık yavaş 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 gidiyorum yani dövme konusunda da. Yasemin konuşuyor. Acaba ses geliyor mu şu anda? Telefonla konuşuyor. İlişkideki en önemli şey sence ne demişsiniz? <laughs> Bu sorunun cevabını belki de bilseydim <laughs> böyle olmazdı hiçbir şey. Ama bence bir ilişkide olması gereken en önemli şey en başta karşılıklı saygı olduğunu düşünüyorum. İnsanların birbirlerinin hayatına duyması gereken saygı. Ve birlikte güzel vakit geçirip eğlenebilmek bence ya. En kilit nokta benim için galiba eğlence yani. Hani birlikte gerçekten birbirinize bir şeyler katarak saygı çerçevesinde sevgi dolu bir ilişki yaşamak bence en önemlisi. Bir ilişkiyi ayakta tutan şey ne demişsiniz. Evet tabii fikirlerim var ama galiba bunun sırrını bilseydim şu anda bir ilişkim olurdu diye düşünüyorum. Galiba bunun sırrını bilseydim şu anda bir ilişkim olurdu diye düşünüyorum. Ama yok maalesef. İlk defa sevgilim var mı diye bir soru gelmemiş. Çok şaşkınım. Çünkü sevgilim olmadığını artık herkes kabullendi galiba. Bu evle ilgili bir soru daha gelmiş. Ailenle mi tek mi yaşıyorsun? Ben de eve çıkmak istiyorum. Nasıl, zor mu? Diye sormuşsunuz. Arkadaşlar gerçekten bu dönemki şartlarda zor. Yani buna başka bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü ekonominin durumu belli ve gerçekten E, e, ilk şurada zorluğunu anladım. Hani böyle aile evinde yaşarken her şey çok güllük gülistanlık. Aslında hiçbirimize öyle gelmezken hani böyle kısıtlamalarımız var, o var, bu var, işte tek eve çıkacağım ben de, şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan. O eve ilk tuvalet kağıdını veya deterjanı kendiniz aldığınızda gerçekten çok şaşırıyorsunuz. Aa, böyle bir şey almak gerekiyormuş falan. Çünkü hani temel ihtiyaç ve bunlar gerçekten insanı zorluyor bir noktada. Her şeyi böyle kuruş kuruşuna hesaplayarak düzgün alışveriş yapmaya çalışıyorsunuz. İşte yarın ne yiyeceğinize göre alışveriş yapmaya çalışıyorsunuz. Yaşama tutunmaya çalışıyorsunuz bir noktada. O yüzden zor bence. Kendinize bir tık güvenmeden böyle bir işe kalkışmayın derim. Sonra spora başlamaya nasıl karar verdin? En kilit soru galiba. Evet, e, spora iki aydır herhalde düzenli olarak gitmeye çalışıyorum. Alara ile birlikte başladık spora ve gerçekten çok radikal bir karardı benim için. Ben hayatımda hiç spor salonuna yazılmamıştım. Ve e, gerçekten şöyle karar verdim. Böyle yaptım. Artık çok kilo aldım ve başka türlü olmayacak. Artık kilo vermek zorundasın. Hani başka bir çaren yok senin Sude falan dedim kendime. Ve Alara'ya bir Bodrum dönüşümüzde gittiğimiz gibi spor salonuna yazılıyoruz. Ve direkt diyet, her şey bitti. Bu fast foodlar yok, alkoller, o bu şu bunlar bitti dedim. Ve gerçekten spor yaptıkça insanın kendini inanılmaz iyi hissettiğini fark ettim. Erken yaşta ciddi ilişki. Şimdi bir kere erken yaştan kastımız ne? Şu an ben yaşımın gereği birazcık bir tık daha bazı şeylerden korkuyorum. Bu bir itiraf yani. Çünkü öyle bir yaştayım ki galiba bir anda ciddi bir ilişki yaparsam bunun sonucu nereye gider veya biterse ne kadar etkilenirim, bunlar çok sıkıntılı işler. O yüzden de bir tık böyle ilişkilerden uzak kaldım sanırım. Evet, insan tabii ki istiyor hayatında sürekli birlikte vakit geçirebileceği düzenli bir insan olsun ama onun da en doğru insan olmasını bekliyorsunuz ama onu da bulmak zor oluyor falan. Böyle çok karma bir döngü ya. Bu ilişki muhabbetleri gerçekten bu ara çok kafamı karıştıran, beni çok yoran mevzular. Çünkü yok yani. Cilt bakım rutini çeker misin? <laughs> Şimdi çok komik bir şey söyleyeceğim size. Gerçekten e, yaptığım bir cilt bakımı rutinim yok. Bunu da hiçbir influencer'dan duyar mısınız bilmiyorum yani. Kendimi influencer olarak tanıtmak da değil bu ama hani yok. Öyle bir şey, o yüzden çekemiyorum. Sadece son zamanlarda annemin yaptığı bir kür, bir maske var. İki günde bir ondan yapmaya çalışıyorum. İnanılmaz iyi geliyor yüze ve cilde. Hatta şu anda böyle suratımda bir fondöten, bir baz falan hiçbir şey yok. Gerçekten kendi cildim. Çünkü ya bol su tüketmek bence. Bol su tükettiğim zamanlarda cildimin güzelleştiğini gördüm. Ne kadar su tüketmesem anında cildim kuruyor. Annemin yaptığı o kür maskeden yapıyorum. Artı bir de acı badem sütü ya. Her şeyin faydası yani. Her şeye faydalı gibi geliyor bana. Makyajımı da acı badem sütüyle siliyorum. Banyodan çıktığımda da acı badem sütü sürüyorum. Acı badem sütü Perfect. Avrupa yakası mı, Anadolu mu? Karşı neresi? Ben bunu tartışmaya açıyorum şu anda. Çünkü benim için karşı hayatım boyunca Anadolu yakası oldu. Çünkü ben hayatım boyunca Avrupa yakasında yaşadım. Ama şu anda e, şartlar gereği okulumun bu tarafta olması, işte evim burada olmasından dolayı sürekli Anadolu yakasındayım. Avrupa yakasını çok özlüyorum ve karşının Anadolu yakası olduğuna kalıbımı basabilirim. Bunu da burada tartışmaya açıyorum. E, yorumlara bekliyorum. Sizin için karşı neresi İstanbul'da? Saçların boya mı? Çakma mıyım ben? <laughs> Arkadaşlar şöyle, normalde zaten kendim de kumralım. Yani açık kumralım ama maalesef son zamanlarda bu diplerimdeki gibi saçlarımın rengi çıkıyor. Ama e, yazın zaten böyle oluyor saçlarım. Ama inanılmaz bir renk farkı olduğu için e, ailemizin tek saçlarını emanet ettiği insan Yakup abiciğim, buradan öpücükler. Bodrum'da kesinlikle gitmelisiniz yani. Ee, saçlarımın böyle dipleri çok farklı renk olduğu için, bir de annem sağ olsun beni bir paket boya mağduru yaptığı için benim saçlarımı şöyle bir elden geçirdi, bir kesti, bir boyadı falan filan. Gerçekten doğal rengim de böyleydi ama zaten. O yüzden boya ama boya da diyemem yani. Zaten yazın çok çok daha sararacak bunlar. Hepimiz de bunu göreceğiz. Instagram'ına harcadığın vakti kitap okumaya da ayırıyor musun? Şimdi ben burada şuna değinmek istiyorum. Ee, bence kimsenin hayatı Instagram'ında yansıttığı kadar değil. Ve ben bunun gerçekten çok büyük e, şeyiyim yani. Bu durum benim gerçekten sinirlerimi bozuyor. Çünkü ben size tabii ki de sürekli yaptığım şeyleri paylaşırken atıyorum ağlarken bir story atmıyorum. Çünkü bu sizin de modunuzu düşürecek bir şey. Ben size sadece pozitif şeyleri göstermeye çalışıyorum. Ya da gittiğim yeri, eğlendiğim şeyi, giydiğim şeyi, işte kendimi vesaire falan atıyorum. Ama ben tutup da size eyvah bugün de işte şöyle oldu, çok depresyondayım, bittim ben, ölüyorum şey paylaşımları yapmıyorum. Ya da ne bileyim kitap okuduğumu da sizinle paylaşmadığım zamanlar oluyor demek ki. Hani kimsenin hayatının Instagram'da veya sosyal medyada yansıttığı kadar olduğunu düşünmüyorum. Ve insanları da buna göre yargılamamalısınız bence. Benim fikrim. Yani ben bana bu yapıldığında çünkü üzülüyorum işte. Kötü Gözlüğün numaralı mı arkadaşlar? Evet, size bunu hemen söylemem lazım. Gözlük asla numaralı değil. Yasemin'in gözlüğü. Bütün arkadaşlarıma buradan öpücükler, selamlar yolluyorum. <laughs> Bütün gözlük takan arkadaşlarımın gözlüklerini itinayla çalarak sürekli takıyorum. Ama asla gözlerim bozuk değil.
Evet tamam, gözlerim bozuk zaten olmasın ama ben e, kendime ya bir çerçeve alacağım ya da siz bana ne olur böyle bir çerçeve alın. Çünkü gözlük takmayı çok seviyorum. Gözlüklü de kendimi beğeniyorum. Marmara'yı önerir misin? Sınava hazırlanıyorum. Yani şöyle, ne aradığına bağlı, hangi bölüm istediğine bağlı. Ben bölümümden ve okulumdan çok memnunum. Ben normalde İstanbul Üniversitesi'ni de çok istiyordum ama sonra son dakika Marmara'yı üste yazdım. Çünkü Marmara'nın daha sosyal çevresinin geniş olduğunu gördüm. Ve gerçekten dört yılda da böyle işte Kadıköy'e on dakika, caddeye on dakika, okulun karşısında deli gibi şeyler, kulüp aktiviteleri. Ben önerir, öneririm ya Marmara'yı. İlişki bittiğinde arkadaş kalınmasını doğru buluyor musun? Arkadaşlar bir ilişki neden bittiğine bakarım ben önce. Yani birbirine karşı bir terbiyesizlik, bir saygısızlık yapıldıysa zaten arkadaşta kalınmaz çünkü artık o bitmiştir yani. Ama arkadaşça artık yapamıyoruz, olmuyor yani. Tamam, hani bununla da artık ilişki olmasının bir mantığı yok dendiyse de arkadaş kalınabilir. Arkadaş kaldığım e, eski erkek arkadaşlarım da var. Bu aralar hayatında yaptığın şeylerden bahseder misiniz demişsiniz. Son olarak da bunu cevaplayayım. <clears throat> Dilim damağım da kurudu. <coughs> Sürekli olarak Bodrum'a gidip geliyorum. Çünkü ailemi özlüyorum. Kardeşlerimi çok özlüyorum. Ayda bir kesin Bodrum'a gidiyorum. Onun haricinde okula gidiyorum. Spora gidiyorum. Zaten okul, spor, kahve. İşte okul, spor, kahve. <laughs> Böyle arada bir dışarı çıkma. Caddedeyiz sürekli. İşte arada bir Kadıköy. Ee, böyle bir bir dönem bir gece hayatı sirkülasyonu vardı. Bu dönem onlar da yok. Ama daha çok gerçekten spor ve okul düzenini ve döngüsüne girmek benim için iyi olacak ve iyi geliyor bana diye düşünüyorum. Çünkü yaza da az kaldı zaten. Yazın da eğleneceğiz yani. Bu dönemi birazcık daha sakin geçirmek lazım. Böyle düzenli bir hayata gitmek istiyorum. Sizle daha çok vakit geçirmek istiyorum bura, burada. Daha çok içerik üretmek istiyorum. İşte kendime daha çok vakit ayırmak istiyorum falan filan gibi şeylerim var. Evet, son olarak tamam tamam bunu cevaplayayım. Ben de influencer olmak istiyorum. Nasıl başladın? Neler önerirsin? Ya şöyle, neler öneririm? Nasıl baş nasıl başladım? Benim çok akışında oldu, bir anda oldu. Pandemide çocuklarla, işte kardeşlerimle çektiğim videolar falan bir anda çok sevildi. Ondan sonra işte Bodrum'dan zaten çok takipçim var. Bodrum'da çok şey paylaşıyordum çünkü. Ve yani günlük hayatımı paylaşa paylaşa oldu. Ama şuna eminim, sosyal medyada ilerlemek ve bir şeyler yapmak istiyorsak, bu hepimiz için geçerli. Düzenli içerik paylaşımı, düzenli post, işte akımları takip etmek, reels, işte story ve insanlarla sürekli bir iletişim halinde olmak önemli. İşte bu şu aralar mesela ben TikTok'a da sardım. Orası birazcık daha böyle komik şeyler paylaştığım, daha böyle dalga geçtiğim falan, ciddi olmadığım bir taraf gibi. Ama orayı da çok seviyorum. Hepsi birbirini tetikliyor aslında. İşte YouTube, TikTok, Instagram akımları takip etmek, düzenli içerik paylaşmak ve birazcık da istikrar, düzen. Bunlar çok önemli. Yani disiplinli davranmak gerekiyor benim yapmadığımın tam aksine. Ben de inşallah böyle yaparak büyüyeceğim diye düşünüyorum sizlerin sayesinde. Çünkü gerçekten burada olmaktan ve bir şeyler çekmekten çok mutlu oluyorum. Umarım daha da büyük bir aile oluruz. Daha da güzel. Umarım daha da büyük bir aile oluruz. Çünkü gerçekten sizinle olmayı ve burada içerik üretmeyi çok seviyorum. Son olarak da bunları söyleyeyim. Tekrar geri döndüm. Çok mutluyum. Şu an bu videoyu çekerken böyle inanılmaz heyecanlandım. Belki de konuşamadım. Belki de uzattım. Bilmiyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Neydi? Buranın adabında şey vardı. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Yorumlarda buluşalım. Sohbet edelim. Neler çekmemi istiyorsanız söyleyin. Haftada bir kesin video gelecek. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ee, Instagram'dan daha çok çünkü bir şeyler paylaşıyorum. <laughs> Gerçekten çok heyecanlandım. Çok saçma. Neyse tamam, kapatıyorum. Gidiyorum. Ee, haftaya başka bir videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.